Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlere beraber hileli Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bugün sizlere yine e, normal bir sefer challenge falan yapmayacağız. Öyle sadece birkaç el atacağız, oynayacağız. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar bu arada daha çok e, hileli Brawl Stars ya da Brawl Stars ya da P U B G Mobile videosu gelmek istiyorsanız aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz ve böyle videonun gelmesine e, devam edelim böyle videolara. Arkadaşlar bu arada YouTube'u bırakma e, şeyim var. Şimdi bir tane kursa gideceğim artık. O yüzden belki e, artık akşamları çekebileceğim. Neyse o zaman aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmazsınız. Beni çok sevinirsiniz. E, bunu kaç defa dedim bilmiyorum. E, tamam şimdi oyuna başlayabiliriz. Arkadaşlar ilkten Piper'la başlıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni gelen karakteri Buzz vardı ya ve kostümde falan vardı. Onlar Hile Brawl Stars'a gelmediler. Ee, size gösterdim. Ee, hileli e, indirmek istemiyorsanız, sadece Buzz'ı oynamak istiyorsanız e, bence yüklemeyin. Ben e, Buzz e, bu, buraya gelince size göstereceğim e, nasıl bir şey olduğunu falan. Onları hep göstereceğim, merak etmeyin. Biz şimdi neyde oynuyoruz ya? Biz bunu biz niye buna girdik arkadaşlar? Niye? Biz tek hesaplaşmaya gireriz lan. Bizim tek hesap amacımız tek hesaplaşmadır arkadaşlar. Lan gel lan buraya. Aa, nasıl vuruyor? Evet arkadaşlar şöyle dalıyorum. Dalıyorum. Al sana şuradan bir. Hadi gel lan buraya. Lan kaçıyor. Oy, yok olma yok olma. Ölme. Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şu maçı alıyoruz. Arkadaşlar bu arada e, ben taşınıyorum. Trabzon'dan gidiyorum. Ee, şaka şaka. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Aslında hiçbir yere gidesim de yok zaten. Ne diyeyim ki? Oh mis gibi evim. İşte. Mis gibi yerde niye kaçayım? Hala ben niye kendimi başıma gideyim? Neyse arkadaşlar bu maçı aldık. Evet. Arkadaşlar şimdi en pro olduğumuzu göstererek ve birinci oluyoruz tek hesaplaşmada gördüğünüz gibi. Hızlıca yapmaya çalışıyorum çünkü bu e, oyun biraz uzun sürecek gibi. Yani video uzun sürecek. Şöyle hemen hemen hemen. Oradan ne çıkıyor ne çıkıyor, hiçbir şey çıkmıyor. Şuradaki kutuları alalım, belki orada insan vardır, o yüzden oraya dalmalım arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Ses geliyor mu ses? Dur bir dakika, şurada birisi var mı? Ama ona bakamam ki şu an. Şuradan. Şu kutuyu kıralım mı arkadaşlar?
Arkadaşlar. Lark, Larka, Larka. Yok Larka olmadı ya arkadaşlar, değil mi? Larka olmadı. Larka olmadı. Olmadı Larka. Aha. Edgar varmış demek ki orada. Aha, inandım ben de. İnandım abi. Seninle arkadaş olurum. Gel buraya. Gel bakayım, sana inandım. İnandım sana, inandım. Abicim inandım sana. Neredesin lan? Aa, buradaymış ya. Ee, hadi yalandan arkadaşlık kurduk diyelim. Hadi yalandan arkadaşlık kurduk. Aa, bu da yalandan. Yani öldürdüysem abi sen çok pissin falan deme yorumlara. Ona göre. Ben bir şey yapmıyorum. Ben arkadaş olmadım. Şu an arkadaş değilim ben onunla. Öylesine sadece onu ikinci yapacağım. Kendimi de birinci yapacağım. Ne yapacağım başka kendimi? Aha, aha. Oğlum bunların hepsi beni öldürmeye çalışıyorlar. Lan! Siz bana artistlik mi taslıyorsunuz? Gelsene bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey bir şey bir şey. Bak bir şey dedim. Dedim. Diyeceğim dedim. La bunun nasıl kalkanı var? Evet. Vah, gel la, gel la buraya Mortis, gel. Gel al sana. Al bakayım. Ye şunu. Yesene lan. Ye, ye şunu. Ye. Evet şöyle. Şuradan. Şunu aldık. Bir. Hazır. Bir kişi daha mı var? O kim? Edgar mı? O var ya, Edgar'sa öldürür. Aha Ed Edgar'mış. He, neyse o arkadaşlık kuralım. Evet arkadaşlar. Ya biz ne biçim şeyiz ya. Daha demin ben şey yapacağım dedim. Aa, Mortis'e bak. Abi sen kafayı mı yedin? on iki iki ikiye bak. Sen kafayı mı yedin abi? Arkadaşlar Mortis delirmiş. Mortis delirmiş. Gider onu orada üç vuruşta öldürürdü. Ama onun yerine şey, şey neydi, güzellik yaptı. Ama yine iyi ya. Dünyada böyle insanlar olmasını iyi. Normalde ben de öyle yapıyorum ama ondan sonra hep beni öldürüyorlar. O yüzden ben biraz bıraktım. Daha böyle e, Brawl Stars'ta güzellik işine bakmıyorum. Artık kötülük işine bakıyor herkes. Ben de kötülük işine bakayım dedim. Ve hep kazanıyorum. Diyeceğim yalan olacak. Diyeceğim yalan olacak. Hiç kazanamıyorum ki abi. Görmüyor musun? Mortis dibimde. Gel la. Gel gel gel. Gel gel. Sadece bir şey söyleyeceğim. Sen de gel sen. Hepiniz gelin. Gel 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 gel. Gel bir şey soracağım. Gel gel gel. Mortis amca. Mortis amca. Gel sana bir şey soracağım. Mortis amca. Mortis amca. Gel lan. Gel gel sadece bir şey soracağım. At, e, şura, şuradan mı gideceğim yoksa buradan mı gideceğim? Mortis amca. Buradan mı gideceğim? Buradan. E, burası ama duman. Ben buradan nasıl gideyim? Mortis amca bana söyle artık. Şu adresi söyle bana Mortis amca. Hala burada neler varmış.
Aha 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 Leon, Leon, e, Crow, Spike falan. La dondum. Dondum kaçamıyorum. Dondum kaçamıyorum. Öldüm. Öldüm ya. Öldüm. Neyse arkadaşlar, o zaman biz de hemen Crow'u alalım. Ee, Crow'un ultisini olduğu için alıyorum. Ee, gene atlıyor ya. O yüzden alıyorum. Kostümsüz oynadım. Kostümsüz oynayacağım bu el hep. Kostümsüz. <gasps> Oy konuş, öyle çok konuştum ki artık konuşamaz oldum ya. Neyse boşver. Gel gel de gel. Bak ah ah al hadi sen bunların hepsini al. Bak bunu sen alacaksın. Tamam mı? Bunu sen. Bunu ben. Bunu da sen alacaksın. Hop hop hop. Seni gö- ama bunları nasıl görüyoruz onu anlamadım arkadaşlar. Bu arada bu oyunda e, şey görebiliyoruz. Bak bana artistik taslama. Oha bana vuracak, bana vuracak, dur. İkisi birlik oldu, bana vuruyor. Arkadaşlar bir dakika, annem çağırıyor, o yüzden bu az oyunu durduruyorum. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam e, şey yapacaktım, olmadı. Son anda annem çağırdı. Ben de kuruluyken, e, ultiliyken bir de aksesuar basmamış halimle öldüm. E, şey yaparken. Şimdi bir de Leon'u alıp ya da yok yok Surge'ü. Surge alıp e, belki videoyu bitiririm. E, on, bu videoya çok on iki dakikalık yapacağım. Eğer zamanım yeterse işi de koyarım. Leon'u. Evet şöyle. Evet hadi hadi hadi. Neyse arkadaşlar boşver. Çok bağırmayalım. Ev sahibi kızıyor. Ee, za. Hadi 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 hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada e, Surge'ü sevenler yorumlara yazmayı unutmasın. Surge. Arkadaşlar ben sadece Surge'ün ultisini seviyorum. O kadar. Bu sayede adamlar hiç ölmüyorum. Yani ölüyorum da aslında. Öyle değil as öyle değil. Ya aksesuara bastım orada kaçıyordum tam da ya. Tüh. Son anda kaçırdık. Neyse arkadaşlar. Hadi aha Leon'la yetiyor zamanımız. Leon'la da bir yer oynayabiliriz. Bu sefer de Shelly Leon. Çünkü Shelly Leon'la Leon oynadığımda asla ama asla Shelly Leon'suz oynamıyorum. Ama Hileli Brawl Stars'ta. Normal Brawl Stars'ta e, hesabım e, çok kötü. E, bilirsiniz siz hesabı. Bilmez, bilmeyenler de gösteririm sonra. Ma Surge'e bak, Surge'e.
Canımı ne yaptı canımı? Surge'a bak. Aha, orada bir kanet var. Konet. Aha, Colette'e bak, Colette'e. Lan Surge yanına bu ışınlanayım. Hatta görünme. Arkadaşlar şimdi dalıyoruz. Surge'e dalıyoruz. Dalıyoruz Surge'e. Ya öldük. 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 Hadi bir elde Suki X'le ondan sonra oyun bitsin. Bir el Suki X ondan sonra oyun bitti. Video bitti. Arkadaşlar bir dakika yine çağırıyorlar beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyorum. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar size komik bir espri. Ee, balık suda neden yüzer? Söyleyeyim mi? E balık suda yüzemez ondan. Bakın çok komik. Sev Nasıl öldüm lan? Ölmüşüm. He. Paralardan ölmüş olabilirim. Arkadaşlar yine oynuyorum. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Buna Penny'nin hakkı var. Arkadaşlar böyle çok yoruldum. Neden zalim dünya? Neyse boşver. Lan bu ne? He, kurumuş. Ha şimdi gördüm. Bakın arkadaşlar size hile. Şimdi su keksiniz varsa şöyle iki tanesi de uzaksa da ortaya sıkın sadece. Evet, ortaya sıkın. Benimki pek olmadı. Olsana lan. Şuraya atayım ultimi. Güm. Evet. İki tanesi tuttu diyecektim ya. Üç tane tuttur tuttursaydı. Ay tuttur. Diyemiyorum arkadaşlar. Adana merkez patlıyor herkes. Adana Adana. Hop şuradan. Oh üç, dört A sekiz. Ay dört beş yük oldu. beş yük var burada. Oha. Evet. Onu arkadaşlar bu arada on yüke bedavadan ulaşıyoruz. Bak şimdi. Buru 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 buru. Ya on yüke nasıl ölüyorum ya? on yüke ölüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuz böyle olsun o zaman. Aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Ve her zaman da video atmamı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve neyse boş verin arkadaşlar, Duygusala bağlamayalım. Aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesi için işte. Ve güle güle demem için ne diyorduk? Bye bye.